Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, yani arkadaşımla birlikte video çekeceğiz. Granny gerçek hayatta.
Video. Slime'lı Granny.
Arkadaşım Granny olacak. Bir de slime malzemesi olmadığı için kağıttan yaptık slime malzemelerini. Ve kabı. Arkadaşlar.
Kabımız var. Kağıttan mı?
Evet. Arkadaşlar şimdi geçelim.
Geçelim.
Oturayım şuraya ben de.
Tık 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 tık.
Aa, biri geldi. Ay babaanneciğim, sen burada ne yapıyorsun?
Geleyim dedim yolda. Gördüm.
E niye gelmişsin?
Durmaya geldim biraz yolda görünce.
E tamam. Hadi sen de kalk şuraları bir gez. Dolaş.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar gitti. Dolaşmaya gitti. Şimdi şurada bir tane malzeme gördüm. Neymiş bu? Boraks. Boraks. Boraks buldum. Boraks.
Masal. Dolaştım evi.
Efendim. Efendim anneanneciğim.
Dolaştım evi.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun bakayım o tabletle?
Hiçbir şey anneanneciğim, hiçbir şey.
Sakın çekme bizi.
Tamam anneanneciğim. Ben şuraya yere oturayım.
Niye?
Sadece canım istiyor.
Tamam. Slime yasak değil mi? Bir daha yapmak yok.
Evet anneanneciğim, yapmak yok.
Tamam.
Biliyorum.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam. Şimdi gitti. Arayacağız. Yok. Nerede yok ki?
Slime.
Aman.
Hadi götür.
Masal?
Efendim anneanneciğim.
Ne yapıyorsun sen bakayım ayakta?
Hiçbir şey. Sadece etrafa dolaşıyordum.
Tamam. Ee, ben bir yemek hazırlamaya gidiyorum.
Tamam anneanneciğim. Arkadaşlar tutkalım. Tutkal. Ay, anneanneciğim.
Masal! <laughs> Sen slime mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ayakta?
Hayır anneanneciğim. Hayır yapmıyorum yapmıyorum. Hayır yapmıyorum.
Ben şunu bir alayım.
<laughs> Hayır anneanneciğim.
Ne olmuş ya?
Hayır. Yok anneanneciğim. Ben sana başka bir tane vereceğim.
Tamam. Ben tamam bunu alırım.
Ah anneanneciğim onu.
Ne yapıyorsun?
Sadece orada bir böcek gördüm sandım.
Ne?
Sadece orada bir leke gördüm sandım.
He. Senin evde ben geçenlerde bir tıraş köpüğü gördüm. Sen ne yapıyorsun onunla?
He. Şey, onda babam buraya gelip tıraş oluyor da.
Baban evinde tıraş yok mu, tıraş köpüğü?
Yok yok, bizim eve getir, benim eve getirdi.
O zaman bu tıraş köpüğü neden burada duruyor, saklamışım bir şey yapıyormuş gibi?
Hayır anneanne, anneanneciğim. Bunu şey, ah, hemen çöpe atacaktım ben bunu. Çöpe atacaktım. Çöpe atacaktım ben bunu.
Çabuk atıp geliyorsun çöpe.
Tamam. Dur anneanneciğim, ben kam kameramı unutmuşum, lazım da. Bir şey için.
Tamam.
Arkadaşlar nasıl götüreceğim? Nasıl çöpe atacağım? Yapamam. Bunu çöpe atamam.
Masal.
Efendim anneanneciğim.
Ben tuvalete gidiyorum.
Attım. Tamam anneciğim. Aa.
Masal. Ne yapıyorsun sen?
Efendim anneciğim. Hiçbir şey İzle, izle.
Ben şu yastığı yine bir almak istiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Ben sana şu yastığı vereyim. Ah.
Ben bu yastığı istemiyorum. Yastık istemiyorum.
Hayır anne. Tamam kaldı mı?
Oh.
Yokmuş.
Ne yapıyorsun?
Şey ben sadece yastıkların altına hamur saklamıştım da.
Tamam.
Ay dur, ben kameramı atıp alıp bir yere gitmeliyim.
Tamam.
Arkadaşlar boraksımız yok. Dur var. Boraksımız var. Ama tutkalımız da var. Tıraş köpüğümüz de var. Sadece hazırsan mısın?
Masal?
<laughs> Efendim anneanneciğim.
Bu ne böyle?
Anneanne.
Slime jeli ne?
Ben de onu açacaktım. Ay dur, yere düştü.
Niye? Ben tuvalete gidiyorum yine.
Tamam anneanneciğim.
Çabuk atıyorsun.
Tamam.
Attın mı?
Evet attım anneanneciğim.
Tamam.
Anneanneciğim ben bu mutfağa gidip geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel. Gidiyor. Geldim anneanneciğim.
Tamam ben gidiyorum artık. Güle güle.
Güle güle. Arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç malzemeyi bulamadım.
Biz biz şeyi de sakladık, karışık slime'ları. Onu nereye koydun? Sen saklamışsın bir yere, onu bulamadım. <laughs>
Ben bir yere sakladım mı? Arkadaşlar şimdi Granny arkadaşımız bize diğerlerinin nerede olduğunu gösterecek. Çünkü ben bulamadım.
Sen hepsini bulmadın.
Hı hı.
E bulmuşsun, nasıl göstereyim ben? Daha sen neyi göstereyim?
Hı.
Evet, hepsini bulmuşum. Bakalım. Slime bırak. Bana boyayı bulmamışım. Ben nereye sakladım? <laughs>
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kapatma arkadaşım.
Burada. Nani. Bakın arkadaşlar, boyasız slime olmaz.
Şimdi boyamızı alıp karıştıracağız. Ve hemen geleceğiz.
Ve açabilirsin. Arkadaşlar güzel bir slime'ımız oldu.
Bam bam.
Ama kağıttan. Şimdi bunu boyayıp, boyayıp geliyorum.
Ha, durduruyor. Ya durdur. Kapatıyorum videoyu.
Dur kapatma. Kapat videoyu.